Evet arkadaşlar, sizinle bugün Marble Claşe oynuyoruz. Bunları şey yapıp şimdi battle diyorum. Savaşa başlıyoruz. Burada top olan adamları böyle öldürmeye çalışıyoruz silahlarla. Mech Arena'nın videosu gibi. Ben hani Mech Arena videosu çektim ya ilk bölümde. Onun gibi ama burada silah doldurma yok. Bir de ben şu an survival moddayım. Burada önemli olan para kazanmak ama şu an survival modda olduğum için para kazanmıyorum. Burada önemli olan öldürmek. En fazla yıldız alan kazanıyor. 2 dakikam var. Buradan gidelim. Burada hiç kimse kalmadı. Şöyle herkes yukarı kata çıkıyor. Oraya gidelim. Yapma, koş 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 koş. Hadi hadi. Kuzenimin kanalını da takip edebilirsiniz. Değişik İşler adı. O da benim gibi Marble Clash'ta oynuyor. Ama o Mech Arena oynamıyor. O da Lego yapıyor benim gibi. O benden önce açtı kanalı. Ben daha yeni açtım. 2 gün oldu. Maalesef bu oyun bitince kapatmak zorundayım. Sonra başka bir video daha çekeceğim. Merak etmeyin. Lego videosu da çekerim belki. Belki de Mech Arena çekerim. Merak etmeyin.
Şurada mevzu var. Seni de öldürelim. 18 kişi öldürdüm. 20 kişi falan öldürmem lazım. Rekor kırmam lazım. Ben 30'da çıktım bir kere. Ama 20 kişi şu an hiç öldüremem. Zaten geçtik. Lose. Lose. Şimdi bu maç bittiği için kapatacağım ama şu alacağım şeyleri göstereyim. Şu kafalık geldi. Takayım. Bu ahtapot kafası. Altında da şey var. Şuradan topumu da değiştireyim istiyorsanız. Şey morlu. Bunu mu alsam? Yok almayayım. Böyle iyi. Karakterim bu. Kanalıma abone olmayı veya like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.